Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft üçüncü bölüm çekiyoruz. En son üç tane elmas bulmuştuk arkadaşlar. Bayağı da gelişmiştik. Şöyle arkadaşlar. Başladık. Elmas kazma yaptım üç tane şeyle arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Demir zırh yapacaktım, yapamadım. Arkadaşlar madene ineceğiz. Hoppa. River, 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 river. Kör oldum. Aha, demir buldum. Oh, bayağı demir var arkadaşlar, çok iyi. Buradan gidince bunları ısıtırım. Aman aman aman. Sonunda geldik maden arkadaşlar. Çok derin maden burası. Burada elmas bulmuştuk en son arkadaşlar. Allah, gitmeyeyim ben buradan. Buradan zor çıktım. Şuraya gitmeyeyim. Hop.
Buraya hiç gitmemişim bak. Uy, burada elmas rahat bulurum. Arkadaşlar çok iyi bir yer bulduk. Elmas kazmayı daha kullanmayacağım. Elmas mı gördüm ben orada? Hayır, görmemiş. Ne? Ananı avradın. Öldük arkadaşlar, gördünüz. Arkamızdan sinsice geldi. Ağzımıza vurdu. Ağzımızı kırdı. Aga be. Aga be. Ben kova yapacağım ve su alacağım. Su yapacağım. Kova, kova yapacağım ve su alacağım. Ha, evet doğru. Doğru demişim. Kova nasıl alınır? Kova kaç şey? Kova. Anam. Aldım. <laughs> Domino taşı mı? Taşları. Evet, okey taşları düştü. Ben de altıma sıçtım. Hı. Konuşabilirsin ya. Annen o kadarına da izin verir herhalde. Değil mi?
Bilmiyorum.
Gidelim. <coughs> Aldık arkadaşlar suyumuzu, gidiyoruz. Dur. Stop, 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 stop. Yes, yes, yes. Ben hmm, ismi neydi lan? Aa, su gitti. Suyu düşürdüm. Suyu soktum yanlışlıkla. Zü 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 zü. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden. Oyunun taktiği arkadaşlar. Bakın.
Fena mı yağmur yağıyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Lodos var. Çok esiyor.
Hmm. Ananı. Ay. Bu sefer su bitti. Aa. Hop. Hoppa. Yeah. Yeah. Arkadaşlar su maymunu oldum. <laughs> Su maymunu diye bir şey yok ama su maymunu oldum. Hmm. Hayır. Artık alayım şu suyu da gideyim. Ana. Oy. Dur dur dur. Ay. Ne yapıyorsun Zeynep abla?
<laughs>
Zeynep ablam kapak çekiyor.
Hayır.
Evet kapak çek.
Ama sen de bana güldün.
Ben sana gülmedim.
<laughs>
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gitti. beş, altı, dört. bir, iki, üç, dört, beş. Hop. La.
Full demir set oldum arkadaşlar. Full demir set oldum. Yupi. Arkadaşlar bugün elmas bulamayacağız. Galiba. Çok mutsuzum. Hoppa. Hmm. Lan lan lan. Lan. Hoppa. Ba. Arkadaşlar bu merdivende yapacağımız hiçbir şey kalmadı. O yüzden bu merdivenden atlayıp gebereceğim. Sü. Aha, aha burada elmas olabilir. Burada elmas olabilir.
Şey söyleyeceğim.
Heh.
Ölünce bütün eşyalar gidiyordu değil mi?
Hayır, ben envanteri koru yaptım.
Hı.
Hop.
Çünkü ben en son oynadığımda öyleydi.
Ananı. Ananı. Ana su. Su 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 su. Su su.
Ya su yani neden bu kadar şaşırıyorsun?
Su almam lazım. Yoksa gebereceğim.
Evet, evet.
Hayır. Hayır. Öldüm, geberdim. Geberdim. Arkadaşlar yine bugün evi genişleteceğiz. Sonra <laughs> sonra evet
Ev mi o? Ha. <laughs>
evin üst katını yapacağız bugün. Genişlet.
Evi nasıl yapmış olabilirsin Survivor'da oynuyorken? Ben sırrını <laughs> söyleyeyim mi?
Ne?
Söyleyeyim mi?
Ne? Neyi söyleyeceğim ben?
Sen anladın.
Ne? Game mode'a geçmiyorum ki. Videoda yaptım evi.
Ah.
Ha? Ne diyorsun? Neyi söyleyeyim mi diyorsun Zeynep abla, anlamıyorum.
<coughs> Neyse.
Arkadaşlar üst katı bitirdiğim gibi.
Üst kat mı?
Hmm.
Oha.
Elmas kazmam yaptım ben.
Oğlum nasıl yapıyorsun lan?
Hmm. Elmas buldum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bu kadar çok oynasam ben hiçbir şekilde yapamazdım bu arada gerçekten.
Arkadaşlar sizin önünüzde sizin önünüzde buldum arkadaşlar elması.
Çünkü ben oynamaya üşenirim. Çünkü ben bu kadar çok yapmaya üşenirim. Gebereceğim Taha.
Geberdim zaten.
O zaman niye atlıyorsun?
Ölüm ne yapıyorum yani? Ölme lan, sen bana lazımsın. Bakayım.
Bana mı diyor?
Evet. Başka kime diyeceğim? Başka kim? Ya kafamı karıştırdın.
<laughs> Öyle karıştırır işte.
Arkadaşlar Zeynep ablam. Ne?
<clears throat> Öyle karıştırırım işte.
Karı Karışmak. <laughs>
Ne? Bu sefer ben de anlamadım. Gerçekten.
Senin anlamaman için yaptım. Yeah baby.
Ne?
Yeah baby.
What is it gülüm?
What did it gülüm? Bir şey söyleyeceğim. Yanımda Cansu oturuyor ya.
Ha.
Futboldaki Ömer dedim yanımda Cansu oturuyor. O şey bütün her yere Taha'nın sevgilisi var diyor.
Ta şey kişilerle arkadaşlık kurma demiyor muyum ben sana? Bak. Gene devrildi. <laughs>
İyi oldu.
Gülme lan.
Gülerim lan.
Gülemezsin.
Gülerim.
Ben seni severim. Oğlum onu devir lan.
Ben seni severim, sana yemin ederim.
Ben seni severim. Sana yemin ederim. Ben seni severim. <laughs> Sana yemin ederim. Boz. Boz. Bu çok da önemli bir şey değil yani.
Ana demir kazmam kırılıyor. Elmas kazmayı kullanmak istemiyorum.
Ay. Ben bu taşları toplayacağım Taha.
Tamam.
Bunun kutusu nerede ablacığım?
Sonuna kadar gideceğim ya, sonuna kadar. Onun kutusu yok. Şaka şaka.
Onun bir şey vardı ya.
Söylemem.
Nerede? Toplayacağım. Kaybolmasın.
Ben de bilmiyorum.
Allah'ım kafayı yiyeceğim.
<laughs> Mantıklı ama dedim.
Ben seni severim, sana yemin ederim. Ay, ağzıma takıyorsun böyle.
<laughs>
Aa.
Zilleri taktı, çıkı çıkı yaptı, döndü dolandı, şöyle bir baktı.
Ay dün bütün gün böyle şarkıyı söyledin. Ta sen bunu hiç kullandın mı?
Zilleri taktı. Neyi?
Bak sen bana göreceksin zaten.
Kullanmıştım okulda bir kere. Zilleri taktı, çıkı çıkı yaptı, döndü dolandı, şöyle bir baktı. Bence aklınca haklı deli mine.
Deli mi ne?
Git işine, git işine, git işine.
Git şişeye işe.
<laughs> Şarkıyı söylüyorum. Mak. Mek.
Şarkıyı.
Yo. Mı mi mu mu mı sı mı sı musu musun? Mı mi mu mu mı sı mı sı musu musun? Mı mi mu mu mı sı mı sı musu musun?
<laughs>
Oo. Ben öldüm.
Ölme lan, sen bana lazımsın.
Sen de öldürmeseydin. Hı.
Taha bak şimdi.
Topuna çıkıyor.
Ya bir şey göstereceğim.
Tamam ya.
Bak izle beni.
Bakamıyorum.
Bak kesin yapamayacağım gene.
Öyle değil bak.
Ay biliyorum zaten. Valla biliyorum. Öyle değil zaten, ben yapamıyorum. Ben bas şey futboldan anlamıyorum. Ben basketbolcuyum.
Ben de futbolcuyum. Ben büyüyüm.
Basketbolcandır gerisi
Ne?
basketbolcandır gerisi boştur. Ne diyorum lan ben?
Futbol boş mu?
<laughs> Bence ben futbolu sevmiyorum.
Futbol da benim için can.
Ben futbolu anlamıyorum.
Bana göre futbol can ama.
Ama ben futbolu anlamıyorum. Benim böyle bir sıkıntım var. Benim, ben çoğu sporu anlayamıyorum. Mesela voleybol da öyle. Tenis de öyle.
Tenisi ben de anlamıyorum.
Ya o çok karışık oyun ya. Ya bize öyle geliyor ama aynen.
Tenis mi?
Ama ne bileyim ben şey basketbolcuyum yani. Ben voleyboldan da anlamam, futboldan da. Zaten ana sporlar onlar ya. Gerisini boş ver yani.
F- futbolda şey ana spor.
Mesela basketbol ve dans yani bisiklet falan da var onların arasında. Yani başka bir şey de çok fazla sevmem.
Ben topraktan yapmaya başladım evi. Ben ne yapıyorum ya?
Toprak mı?
Git işine. Zilleri taktı, çıkı çıkı yaptı, döndü dolandı şöyle.
Çıkı yaptı. Taha yeter.
Zilleri taktı, çıkı çıkı yaptı, döndü dolandı, şöyle bir baktı.
Ay dünden beri şu şarkıyı söylüyorsun ha. Vallahi.
Zilleri taktı, çıkı çıkı yaptı, <laughs> döndü
Aa.
Öf.
Şöyle bir baktı. Bence aklınca haklı. Deli mine. Git işine, git işine, git işine.
Ne diyorsun lan?
Öyle şarkı.
Aa.
Evet.
Şarkıyı çok fazla dinlemediğim için bilmiyorum.
Ben yüz kere dinledim.
Ne? Oha. Oğlum ne yapacaksın o kadar dinleyip? İşsiz misin sen?
İşsiz değilim, ben işsizim.
Evet. İşsizsin.
Ben işsiz değilim, işsizim. <laughs>
Ne diyorsun ya?
Anladın mı?
Anlamadım işte ne diyor?
<laughs> İşte anlamaman için.
O, o yüzden. Allah'ım ya.
<laughs> Anlamaman için dedim.
Öf. Ne diyorsun oğlum?
Ben hem işsizim hem, hem işsiz.
Burnum akıyor Taha.
Ben hem işsizim hem işsiz.
Yemin et. Sen çok mu zekisin?
Ben iş, işsiz değilim. İşliyim. Ay ben işsiz değilim.
Sen çok mu zekisin?
İşsizim.
Sen çok mu zekisin?
Bak ben işsiz değilim. İşsizim.
Peki sen çok mu zekisin?
Evet. <laughs> Hani ben sana çekmiştim, sen çok zekiydin.
Evet. İşte diyorum ya. Aa, aa.
Ananı avradım.
Ne diyorsun lan?
<laughs>
Ay Taha kafayı yedin.
Neden?
Aa burnum akıyor.
Bana. Peçete al.
Yemin et. Sen çok zekisin.
Evet.
Belli.
Zilleri taktı, çıkı çıkı yaptı, döndü dolandı, şöyle bir baktı.
Yap.
Bence aklınca haklı deli mi ne?
Burnum yara oldu ya.
Ben buradan nasıl gideceğim geri?
<laughs>
Gidiş yolunu unuttum. Göt oldum.
Haydi bakayım.
Ananı avradını burada kaldım.
Hadi.
Ha. Ananı ha. Dünyanın en ulusu benim. En işsizi de benim. Benden işsizi yok. Benden kötüsü yok.
Tamam. Nasılsın, iyi misin?
Ben harbi delirdim. Biriyim.
Ne?
<laughs> Ya ben buradan harbi çıkamıyorum. G moda geçip çıkacağım arkadaşlar artık. Delireceğim. Delireceğim.
Çıkışı gösterin. Aa, çıkışı buldum. Çıkışı buldum. Yemin ederim çıkışı buldum. Yemin ederim Kur'an çarpsın çıkışı buldum.
Tamam inandık.
Aa, çıkış değilmiş. Çıkışı buldum. Çıkış. Çıkışmış. Çıkışı buldum. Oh, oh. Çatlayıp. <laughs>
Kafayı yedi çocuğum.
Yedim. Bak kafamı bir daha, kafayı bir daha yiyeceğim bak iyice.
Benim kafama niye yemiyorsun lan?
Ben kendim yemiyorum.
Sen çok zekisin.
Evet.
Belli.
Nereden belli götüm.
Ya bir düzgün konuş ya.
<laughs> Ben düzgünüm zaten. Ağzım düzgün konuşmuyor.
Allah'ım ya Rabbim. Aynı bana çekmişti.
Evet, ne olmuş, çekemez miyim?
Çeker.
Götüne de çek.
Genetik bağ var arasında.
Anne YouTube videosu çekiyorum.
Yo. Ben topluyorum işte. Can sıkıntısı. <laughs>
Anne YouTube videosu çekiyorum ben.
Anası. Ver.
Vallahi billahi de ben bilmiyorum. Bizim öğretmen yapıyor bunu, çok komik bizim öğretmen.
Oo, çok.
Arka, ama tek onu yapmıyor. Öyle bir komikliği var ki.
Çok komik ya sizin öğretmeniniz.
Evet komik.
Çok komik.
Komik.
Gülmekten böyle buralarımdan yarılıyorum Taha.
E sen hiç esprisini duymadın ki.
Ay sizin hocayı da bir türlü sevemedim ha.
Bak.
Vallahi bak uyuz oluyorum.
Benim öğret öğretmen bir de benim videomu izler.
Adam bir garip. Bana.
Onun onun kanalına yorum attım ben.
Özür dilerim hocam.
<laughs> Hemen çakal.
<laughs>
Çakal. Çakal.
Ayol ne yapayım? Ay, ayol mu?
Sen harbi delisin.
<coughs> Belli olmuyor mu?
Olmuyor. Ananı avradını. Zombi kovalıyor.
Ablan öyle laf edersen.
Zombi kovalıyor diyorum. Oo, sen de ne ala?
Ay.
Bak şimdi bu kafayı kapıyı... Ya git lan canavar.
Zilleri taktı. Çıkı yap.
Döndü dolandı şöyle bir baktı. Bence aklınca haklı deli mine. Ananı ananı satayım.
Hulk'a dönüşeceğim şimdi.
Ananı. Ya bir gidin canavarlar. Canavarlar siktirin gidin lan. Canavarlar. Canavar gitti, canavar gitti, canavar gitti.
Zilleri taktı, çıkı çıkı yaptı, döndü dolandı, şöyle bir baktı. Bence aklınca haklı, deli mi ne? Zilleri taktı, çıkı çıkı yaptı, döndü dolandı, şöyle bir baktı. Bence aklınca haklı, deli mi ne? Şöyle bir baktı, bence aklınca haklı, deli mi ne? Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay. Bitti. Bravo bize. Bay bay.